Bodrum Bilsen'den Levent Naraç ben. Bu videomuzda da portre çalışmasını yapalım istiyorum sizinle kara kalem olarak. Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Oran orantı nasıl olmalı? İşin iskeletini nasıl kurmalıyız? Nasıl başlamalıyız? Onları size göstereceğim. Şu öncelikle bir yuvarlak çiziyoruz. Yumurtaya benzeyen bir yuvarlak olmasında fayda var. Sonra bu yuvarlağı tam ortadan bölüyoruz. Biraz eğik bir çizgiyle. İki tane yarımımız var. Üstteki yarıma dokunmuyoruz. Alttaki yarımı tekrar ortadan ikiye bölüyoruz. Altta kalan küçük parçayı tekrar ikiye bölüyoruz. Sonra yukarıdan bir çizgiyle size ben şöyle göstereyim onu. Yüzü eşit şekilde bölmek adına bunu yapıyoruz. Şimdi bu çizginin solunda kalan kısma hafifçe bir çizgilerle gözümüzü yerleştirelim. Diğer gözü de yaparken öbür gözün bittiği aradaki bir göz kadar boyu bıraktıktan sonraki bulduğumuz noktadan da ikinci gözümüzü çıkartıyoruz şu şekilde. Burnumuz nerede bitiyor? Nerede başlıyor? Kaşımızdan bir çıkış alıp şu şekilde buraya kadar getirip burada bir burnumuzun gerçek yerini arayıp araştırma çizgileriyle özellikle bulabiliriz. Bunu da bulduktan sonra diğer e, kısımda kulağımızın yerini bulabiliriz. Gözle burun arasındaki çizgi, iki çizgi arası bizim kulağımızın yerini belirleyen bölüm oluyor. Kulağımızın da yeri yaklaşık olarak burada olduğuna <clears throat> göre pardon. Alttaki kısımda da dudağımızın, üst dudağımızın yeri bu şekilde. Çizginin altında kalan kısma da alt dudağın yerini koyabiliriz şu şekilde. Bu aşamaya geldikten sonra boyun çizgilerini koyalım. Şu şekilde. Kaşlarımızı koyalım. Eğer bu çalışmayı bir modelden bakıp çalışıyorsak modelin saç karakterine göre saçımızın o şekilde yerleştirebiliriz. Kalemi ben yatay tutuyorum dikkat ettiyseniz. Çok yazı yazar gibi değil de biraz daha resme yüzeye daha iyi tutabilmesi için, daha iyi çizginin dolaşabilmesi için biraz fırçavari, daha bir kalemden daha çok faydalanabilme imkanı tanıyan bir tutuş şekliyle çalışmamı yapıyorum. Burada da bir yaka olsun. Şu şekilde. Bir yakamız da burada olsun.
Yaka şuradan dönüyor tabii ki. Bu da boynumuz. Burada şimdi gözlerin yerlerini yap, yap, saptadıktan sonra gözlerimizin şeklini iyice bir oluşturalım. Kara kalemde koyu ton, açık ton, orta tonlar çok önemli. Bu üç tonu çok yerinde doğru kullanmak gerekiyor. Desenin gücü ve konuya uygunluğu açısından çok önemli. Kaşımızın yerini saptamıştık daha önceden. O yüzden hiç korkmadan daha net çizgilerle, bitirici çizgilerle desenimizde ilerleyebiliyoruz. Önceden yaptığımız bu araştırma çizgilerini koyduğumuz yerler bizim desenimizi doğru şekilde konumlandırıyor. Desen artık iyi olmaya mahkum. Bu aşamadan sonra sürpriz bir şeyle karşılaşmak çok zor. Gözleri nasıl bulmuştuk? İki göz arasında bir boşluk bırakmıştık. Birinci ve ikinci göz nereden başlayıp nerede bittiğini anlamak için bu ölçüyü her zaman kullanabiliriz. Burnumuzu aynı şekilde bir buçuk göz boyu kadar düşünelim boy olarak da burnu her zaman için. Yetişkinlerde en azından böyle. Burada da bu şekilde bir ağzımız da aynı şekilde. Bir hafiften bir tebessüm ettirebilirsek bu da bize ödülümüz olsun. Genelde desenlerde üst dudak biraz böyle gölgeli yapılır. Alt dudağa çok dokunulmaz ama alt dudağın altında gölge kısmı da biraz gölge verilip ortaya çıkartılır alt dudak. Bu da desenin, resmin püf noktalarından birisi gibidir. Ben de bu şekilde oluşturdum. Biraz kaş yapalım. Burada gözümüzün yanından gelen yanağı oluşturalım. Çenenin üçgen çıkıntısı. Bu önemli. Kulak demiştik burada. Kulağın yerini doğruca saptadıktan sonra iyice anatomik yapısını oluşturabiliriz.
Desende diğer önemli konu da ışığın nereden geldiği ve ışığa göre çizginin almış olduğu ton değerleri. Diyelim ki ışık buradan geliyor. Şu ışık yazalım. Dolayısıyla ışığın az gördüğü yerlerde desenimizde daha koyu çizgiler kullanabiliriz. Desende biz buna çizgi alternatifi diyoruz. Açık koyu tonların dengeli, orantılı bir şekilde kullanılması. Hem desende zenginliği yaratıyor. Çizgi zenginliğini. Şimdi yüzü yuvarlak olduğunu düşünürsek eğer dönen bir cisim gibi karakterde olduğunu bildiğimiz için buraların biraz daha az ışık aldığını bilip ona göre biraz buralarda bir gölgelendirme yapabiliriz korkmadan. Şöyle. Yine kalemi eğik tutuyorum gördüğünüz gibi. Bu bana daha iyi kullanma imkanı veriyor çizgiyi, tonlamayı. Daha iyi yapma kolaylığı ve kontrolü daha iyi bana veriyor. Evet, burada da gömleğin çizgisini biraz daha kuvvetlendirebiliriz. Yine burada çok çizgi, güneş almadığını düşünerekten çizgiyi burada korkmadan daha koyu, daha kalın kullanabiliyorum. Belki küçük bir desen de şöyle yapılabilir. Evet, desenimiz bu kadardı. Şöyle baktığımızda resimde koyu planları, açık planları, şey gri planları ve açık alanları görebiliyoruz. Bunların hepsinin dengesi bize doğru deseni oluşturmamıza imkan tanıyor. Çalışmamız bu kadardı. Teşekkür ederim.